Kanalıma hoş geldiniz. Ee, saksılarda yetiştirdiğimiz çiçekler zamanla vitaminlerini kaybederler. O yüzden dönem dönem onları beslemek gerekiyor. Tabii ki en doğalı evdeki e, kullanmış olduğumuz sebzelerin, meyvelerin kabuklarını suda bekleterek onlara vitamin olarak vermek. Ama dönem dönemde gerçekten ciddi bir desteğe ihtiyaçları oluyor. Sonuçta onlar da e, vitamin kaybediyorlar küçücük bir saksıda yetiştikleri için. O yüzden onlara çok güçlü, onları sağlıklı tutacak, onları güzel çiçeklendirecek, yeşil yapraklarını daha canlı gösterecek, hatta e, böceklerden bile koruyacak dönem dönem takviyeler yapmak gerekir. Ben yıllardır e, bahar başında, e, bazen yaz ortasında, bazen de kışın e, kendilerine böyle bir çay kaşığı kadar bir katkı maddesi veriyorum. Katı besin maddesi olarak geçiyor. Öncelikle seslendirmeden dolayı özür dilerim. Çok hastayım. Faranjit oldum yine. <laughs> Bu kış bayağı hastalandık. Şimdi e, gördüğünüz gibi bahçem, bahçe diyorum ben gerçekten. Çünkü bahçe gibi yaptım artık balkonumu ve terasımı. Şimdi çiçeklerin saksısının dibinde köklerine yakın yere küçük bir çukur açıyoruz. Toprağı da karıştırabilirsiniz ama kullandığımız miktar çok az olduğu için ben küçücük bir çukur açıyorum. İşte bu gördüğünüz çay kaşığı kadar. İçerisine gül gübresi diye geçer, piyasada katı besin maddesi olarak geçiyor. Mutlaka çiçekçilere sorun, e, vereceklerdir. Çiçeklerimizin köklerine, hatta ağaçlarımızın köklerine bunu koyabiliyoruz. Üzerini de toprakla örtüyoruz. Siz suladıkça ihtiyacı olan besin maddesini topraktan alacak. İşte böyle gördüğünüz gibi bol bol çiçeklenen balkonunuzu, terasınızı, bahçenizi şenlendiren bir görüntü oluyor. İnşallah videomu yararlı bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz beğenmeyi, videolarıma yorum yazmayı, buraya kadar izlediyseniz küçücük de olsa bir emoji olur, çiçek olur, böcek olur. Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Videonun sonunda da almış olduğum gül gübresinin veya katı besin maddesinin içeriğini size paylaşıyorum. Orada içeriğinde neler olduğunu göreceksiniz. İçerisinde azot var, kükürt var, fosfor var, magnezyum var, potas var içerisinde. Tekrar ediyorum. Azot, fosfor, potas, kükürt ve magnezyum var. E, bu videonun sonunda bir de ekran görüntüsü olacak, fotoğraf olacak. Orada bu maddelerin çiçekleri nasıl beslediği, onlara nasıl bir fayda sağladığını da okuyabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.